Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve çok sevdiğimiz oyuncularımızdan biri olan yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin özel bir videosunu, özel bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. Living life every day, late at night, not okay. All I want. Between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.